Merhaba bugün sizlere karamelli akide şekerini anlatacağım. Karamelli akide şekeri Mavisel Yener'in yazdığı 103 sayfalık bir kitaptır. Her okul çıkışında anneannesine giden bir kız varmış. Anneannesi kızın okulunun karşısındaki 3 katlı apartmanın orta katında otururmuş. Kıza her gün kapıyı gülümseyerek açar ve ona yemekler yaparmış. Bütün börekler arasında en çok odlu böreğini severmiş ve Kız Arap saçı böreğini sevmediğinden dolayı anneannesi ona hiç Arap saçı böreği yapmazmış. Anneannesi hep cuma pazarlarına kendisi gitmek istermiş. Oysa ki kızı her gün onunla alışveriş yaparmış. Sonra kızla anneanne her gün yaptıkları pencerenin önünde oturup sohbet ederler ve kız da anneannesi her uyduğunda gizli sandığı açıp içinden karamelli akide şekeri alırmış. Ve kız bir gün sormuş. Neden saklıyorsun diye. Anneannesi de çünkü şeker bana yasak. Ama haftada 50 gram yiyorum zaten demiş. Ve bu şeker ikisinin arasında sır kalmış. Beni için teşekkür ederim.